Şu range'in güzelliğine bir bakın beyler. Abdullah Kesik sağ elini arka beline atar ve ceketi hafif sıyırıp tabancayı çıkartır. Siz bu ödemeniz gereken paraları iki gündür ödemiyorsunuz. Abdullah Bey diyorum, anlarsın ya. Başrol olmak isteyen ve yer almak isteyen herkes Life Roleplay'e davetlidir. Herkese yeni bir videodan selamlar. Arkadaşlar Life Roleplay'de uzun hissiyatlı, uzun bölümlü bir seriye başlıyoruz. Umarım videolarımızı beğenirsiniz. Gerçekten çok keyifli olacağını düşündüğümüz bazı seriler, senaryolar yazdık. İnşallah beğenirsiniz diyorum ve hızlı bir şekilde lafı daha fazla uzatmadan videomuza geçiyorum. Karakterimiz Serdar Kesik zengin bir villada yaşam sür- sürüyor. Karakterimiz Serdar Kesik zengin bir villada yaşam sürüyor. Evimiz iki, üç, dört, bir arkadaşlar. Yok, dört artı bir pardon. Ne öyle falan işte. Şimdi rolümüze başlayacağız. Role başlamadan önce Life Roleplay'in bütün bilgileri videomuz açıklama kısmında mevcut. Life Roleplay'e gelmeyi unutmayın diyorum. Ve hızlı bir şekilde lafı daha fazla uzatmadan videomuza geçiyoruz abi. Haydi bismillah. Mülkün sahibinde yürüyorsunuz değil mi? Serdar Kesik. Amanın şu range'in güzelliğine bir bakın beyler. Bu kim lan? Anam Abdullah Kesik yazıyor. Patron gelmiş. Bu ne güzellik. Hey dedi. Biz de bu ne güzellik patron dedik. Bu arada E N B de biraz sırıtıyor. Şöyle açarsak güzel olur abi. Aynen. Böyle daha güzel olur. Ne haber dedi. Biz de aynı. Bir şeyler yemeye çıkıyordum tam da dedik. Dinçsin değil mi? Her zaman. Sana bir görev vereceğim. Seni dinliyorum. Petrolün havaalanına giden yolun sonunda bir market var. Yeni açıldı ama beni dinlemiyorlar. Haraç hala gelmedi. İki gün oldu. Tamam. Hallettim bile. Sana güveniyorum. Ve bir dakika. Son görevde sana bir emanet vermemiştim. Ama bu sefer temkinli ol. Abdullah Kesik sağ elini arka beline atar ve ceketi hafif sıyırıp tabancayı çıkartır. Sol eliyle cebinden bir susturucu çıkartır ve silahın namlusuna yerleştirir. Bir anim panel mi seçsek biz de, ne yapsak beyler? Abdullah Kesik susturucuyu sola doğru çevirir ve sert bir şekilde sıkar. Susturucu tabancaya takılmıştır. Silahı susturucu geçirdi ve bize uzattı arkadaşlar. Uzatılan tabancayı alır, sağa sola çevirerek kontrol eder, yerine yerleştirir. Uzatılan tabancayı aldık, sağa sola çevirerek böyle bir hani sırtarak kontrol edilir ya. Kontrol ettik ve belimize yerleştirdik. Eldivenlerini tak da paket olmayalım. Araçta birazdan hallederim patron. Çok kasma, sanki ilk görevimiz. Seni götüreyim mi dedi. Ben de gerek yok, ben giderim, seni de yormayayım dedi. Adamlar tek değil. Dikkat et. Tamam. Tamam. Biliyorum. Tamam abi, ne kastın sen de ya. Tamamdır patron, sıkıntı yok. Tek yaşayan tek ölür Serdar. O zaman ben de sana şöyle bir söz söyleyebilirim patroncuğum. Hasan vurur affetmez. Serdar vurur ikiletmez. <laughs> Hasan da ikinci ismim beyler.
Biz role uyalım abi, değil mi? Aracın aracın ön toplusundan eldivenleri alır ve eline geçirir dedik. Eldivenlerimizi de taktık abi. Buradan da şöyle inersek birazcık non-arp yapmış oluruz. Devam. Bakalım beyler, adamlar tek değillermiş. Yani açıkçası benim için de pek bir fark etmiyor. Çünkü buranın life olduğunu hiçbir zaman unutmamanız gerekiyor arkadaşlar. Falan filan diyorum. Şimdi boş yapmaya gerek yok. Harbi güzel mapleri falan var ha bu sunucunun bak. O konuda gözümden kaçmalı değil. Bizim patronun arabası değil mi lan? Buraya gelmiş atmış arabaya herhalde. Şuradan ne demişti? Ee, havalimanına giden yolda demişti değil mi? Biraz arkada kaldık arkadaşlar galiba. Abi harbiden G T A San Andreas map'ini unuttum. Abi şuradan düz gidersek bulmamız lazım burayı. Düz dedik havalimanı buradan giriliyor dedik. Tamam. Elemanlar bunlar. Bunlardır herhalde. Şöyle park edelim de arabayı. Bu lavuklar herhalde. Hoş geldiniz bayım dedi. Biz de hoş buldum. Nasılsınız beyler dedik. İyiyim bayım, siz? İyiyim. Biraz moralinizi bozacağım ama iyiyim. Biraz moralinizi bozacağım ama Abdullah Bey'e paranızı takdim etmemişsiniz. Üzerinden kırk sekiz saat geçmiş. Patron içeride, bir haber vereyim. Haber vermeye gitti. Bakışlarını bize çevirdi. Bizi süzmeye başladı gözleriyle. Patron dedikleri şey sen misin? Şahıs tanıtım mı diye dua attı bu arada. Biz de artıladık beyler. Benim, hoş geldin. Hoş buldum. Serdar Kesik konuşur ve der ki hoş buldum. Sen parayı hazırla. Ben de bir mekana göz gezdim. Ve ondan sonra da gülümsedik. Ne parasından bahsediyorsun? Bu şehirde bazı kurallar var. Bu şehirde bazı kurallar var. Ödemeniz gereken paralar var. Bu ödemeniz gereken paraları iki gündür ödemiyorsunuz. Siz bu ödemeniz gereken paraları iki gündür ödemiyorsunuz. Abdullah Bey diyorum, anlarsın ya. Benim param sadece değerli. Önemli yerlere gider. Abdullah Bey kim? Mekanın yeni sahibi. Tek yanak sırıttı, bizde güzel şakaydı. Şimdi parayı hazırla dedik. Dediğim gibi benim param sadece değerli ve önemli yerlere gider. Benden sana burada para falan çıkmaz. Toz ol şimdi bu mekandan. Abdullah Beyciğine söyle, umudu kessin. Bakışlarını Seyfi serte çevirir. Masaya tabancasını. Serdar Kesik sağına ve soluna bakış atar, ardından bakışlarını Seyfi Sert'e çevirir ve masaya tabancasını koyar. Alt raftan Deagle markalı tabancasını atış hale getirdi. Serdar Kesik. Yazık olacak bu gençlere. Ah ah. O da bize dedi ki tabancanı al ve buradan defolup git dedi. Toz ol lan dedi. E, mekandan böyle atıyorlar abi. Çıkarın bu lavuğu. Hey beyler. Bir daha ki geldiğimde burada olmazsanız iyi edersiniz. Bir dahaki geldiğimde burada olmazsanız iyi edersiniz. Ya da ailenizi üzmezsiniz ha dedik. Yolumuza devam ediyoruz. Allah Allah. Allah Allah da senin gibi kullara biraz yavşak ha. O zaman rencimizi atlayalım ve bu görevi başaramadık. Değil. İkinci bölümde mutlaka başaracağız.
Gidip patronla biraz konuşalım. Arkadaşlar tek kişi bu adamların üstesinden gelemeyebilirdik. Çünkü bu pezevenklerde de güçlü insanlar var. Biz en iyisi güzel bir şekilde <laughs> adam falan toplayalım, iki üç kişi. Adam falan toplayalım. Ondan sonra gelip bu mekana bir inletelim abi. Çökelim mekana da bir. İkinci bölümde detayına ineceğiz zaten bu konuşmaların. Dediğim gibi uzun bir live serisi bizi bekliyor ve bu seride yer almak isteyen herkes, aşırı olmak isteyen ve yer almak isteyen herkes Life Roleplay'e davetlidir. Açıklama kısmında bilgilerim yazan yerde benim Discord'um var. Oradan Axel hesabına ulaşarak sizler de bu role katılım sağlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Ek olarak Life Roleplay'de ailenizi kurup güzel vakitler geçirebilmek isterseniz, geçirmek isterseniz yine çek-, yine aynı şekilde açıklama kısmında sunucu bilgileri kısmında Life Roleplay'in bütün bilgileri sizleri karşılar olacak. Ve bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun beyler.